Hepinize merhaba. Bugün kendi oyunumuzu yapacağız. Şimdi Stretch diye bir tane uygulama var. Bunu indirdiyseniz yeterli. Giriyorsunuz en altta. Ben kurdum. Tabii şöyle. Böyle yeter. Şimdi çıkıyoruz. Ben çıkayım, size en baştan göstereceğim. Şimdi size ilk böyle bir sayfa karşılayacak. Burada insanların şeylerini oynayabiliyorsunuz. İnsanların yaptığı şeyleri. Burada en alttaki oluştura geliyorsunuz. Sonra yeni oyun oluşturuyorsunuz. Ve oluşturuyor. Bu arada videodayken abone, like sayısı çok önemli. Bir de bildirimleri açsan yeterli. Kısacık bir şey söyledim zaten. Şimdi ilk temiz zemin editörüne çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu yukarı tuş ne işe yarıyor diye sorarsan bu dağ yapıyor sana. Mesela yandan dağ gibi bir şey çıkıyor. Bu alttaki şey de şey yapıyor işte, böyle azaltıyor. Şimdi düz zemin yapabilirsiniz. Bu da düz zemin yapıyor aslında ama bu daha farklı. Düz bir zemin. Bu buharlaştırıyor yeri. Bu ne yapıyor bilmiyorum. Bu ne yapıyor harbiden ya. Bu da karışık bir şey, bilmiyorum. Bu da fırça boyutu, fırça gücü filan. Siz bunları iptal edebilirsiniz. Zemin editörüne gelip şunu kaldır. Şu yukarıdaki şeyi yapacağım ben. Mesela şöyle bir şey istiyorum. Şöyle. Şöyle bir şey olsa. Şimdi evet. Bu güzel oldu ama evet, böyle olması gerekiyor. Çıktım. Tarza geliyoruz. Buraya yandaki şeye tıklıyoruz. Ben bunu istiyorum. Bunu yapacağım dediyseniz yapabilirsiniz. Toprak olmuş. Şimdi sesi biraz açalım.
Bu kadar yeter. Şimdi buraya çocuk koyacağız. Oh, bu çok gitmiş. Bunu aşağı getireceğiz. Şöyle. Biraz yan, yan, yan. Aşağı. Böyle. Ve tamam, bu kadar yeter. Şimdi ben şu başlangıç var ya. Buraya ne koyacağım? Pirate Captain 2 diye bir şey var. Onu koyacağım. Hem bundan bir sürü koyacağım. Bu ben olacağım için. Bunun ekibi bu. Bunun ekibi bu. Bunun ekibi de bu. Şimdi oyna diyorum. Oyunu başlat dedim. Yukarıda bir çocuk olması gerekiyor. Oraya koyduk zaten. Koşalım, zıplayalım, atlayalım. Şimdi bizim o çocuk nerede? Buraya koymuşuz değil mi? Pat. Demez ki oğlum, bayağı yüksek. Aralardan zıplayabiliyor mu? Zıplayamıyor, tamam. Güzel. Yandan falsolu geçiriyor muyuz? Üf, güzel gitti. Şöyle hemen dağın üstündeyiz. Ama şunu koşarak. Kardeşim saldırın ya. Burada bekliyorlar, biz savaşıyoruz. Ne yapıyor ya? Değil mi ya? Korsanla Ninja'nın savaşı olur mu ki ya bence? Bence olur vallahi. Şöyle. İşte kaçtık. Öldüreyim mi? Öldüreceğim. Öldüreyim mi? Öldüm. Şöyle bir şey olabilir anca. Belki. Şunları silebilirsek. Bu ben olduğum için. O yukarıdaki çocuğu boşver, silmeyelim. Buraya bir ninja yazalım. Böyle güzel oldu. Bunu Ninja Sport diyor. Number 9, number 9. Biz Ninja'yı alalım, ne olur ne olmaz. Evet. Şöyle vs atalım. Oyna dedim. Tabii ki prior to olacak. Şimdi bu bir Pirate diyor. Yayınla var. Ayağımda. <gasps> Of. İyi ki şey oldu ha. Üstten sıksam üstten geçiyor. Allah. Çekti gebertti. Puan kayıp. Oyunu yeniden başlat diyelim. Dibinde olacağım, bekle. Şimdi şöyle. Yakın dövüşten tabii ki ninja alıyor. Pirate. Ama uzaktan kim alıyor? Uzaktan korsan alır herhalde. Benden kaç. Öldü. Uzaktan pirate alıyormuş demek ki. Şimdi uzaktan korsan bu adamı alır mı? Değmedi bile. Şöyle sıkalım. Gitmiyor ki. Aha, 16 hasar yedi. Şimdi gelmeye çalışıyor ama gelemiyor. Aga. Gelmiyor. Neyse. 8 dakika ne olduysa. Şunu da sıkıp videoyu bitirmeye çalışacağım. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir de zil tuşunu açın. Ve görüşürüz.